Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Kanal 7 ekranlarını süsleyen Emanet dizisinde çok kötü günler yaşanmaya devam ediyor. Dosyaların ortaya çıkmasının ardından Seher'in kaza yapması seyircileri bayağı bir üzdü. Başrollerini Halilibrahimceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun üstlendiği Yaman ve Seher karakterini çok güzel canlandırıyorlar arkadaşlar. Çok kısa zamanda herkesin sevimlisi olan dizide heyecanlı günler yaşanmaya devam edecek. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı sakın unutmayın. Güle güle.